Selam arkadaşlar. Bugün videodayız ve
Anne.
ne oluyor ananı avradını? Kafamı tutmam gerekiyor.
Kafamı sıktı.
El kafamın dibinde. Kafamın dibinde sus lan.
Kafamı sıktın işte ya. Günümüze sıçtı, günümüze sıçtı. Sıçtı ya günümüz.
Abi ne oluyor ya? Ayağım ne zaman duruyor?
Günümüze sıçtı, günümüze sıçtı.
Tabii ben yemek eve gelince. Ne oluyor Bismillahirrahmanirrahim, ne oluyor? La bu koyuna ver.
Puh.
Puh sana puh. Kafam şişti ananı avradını.
Ha.
Kafamı şişirdi.
Bir daha çalmasın.
Oh.
Ah be. Bir daha çalışalım bana şunu.
Hadi. Kafamı şişirdi valla. Bir on saniye falan tutmamı geliyor anlamadım. Tabii ki de şakaydı. Sanırım testi. Sanırım testi evet. Siz de benim, benim gördüğümüzü görüyor musunuz?
Senin yüzünden seni açamadım.
Bak, arkadaşlar. Sen, lan, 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 kaçın. Kaçın! Oğlum tuzuna gel, kaçın! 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 Kaçın lan! Kaçın kız, kaçın! Sıranın testi değilmiş. Sıranın testi değilmiş. Kaçın ananı. Tsunami döndün mü sen? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Ulan. Hı? Ne oluyor? Ne oldu lan bu kağıda? Zavallı kağıt. Zavallı seni gidi zavallı.
Bu başka bir olay. Bu da bambaşka bir olay. Aman.
Herkes evden çıkmaya başladı. Ne oluyor?
Lan kedi, kedi. Kedi çıkma. Ananı.
Sıçtık.
Sıçtık yine.
Ne değil?
Şimdi tornado mu çıktı?
YouTube'da bunun oyun olduğunu diyorum.
Ne oluyor şimdi? Tornado mu oluyor? Ne oluyor? Hortum mu çıkıyor? Ne oluyor? Tornado mu oluyor? Anlamadım hiçbir şey.
Çakmış.
Uçak mı düşüyor?
Çakmış.
Sana uçaktakiler.
Çakmış.
Uçaktakiler.
Çakmış.
Uçaktakiler düşeceksiniz. Uçaktakiler düşecek yalnız.
Pilotun beyni yandı.
Pilotun beyni yandı.
Beyni gitti yandı.
Oradan duyulur mu lan? Lan kedi kaçmayı. Kedi de kaçıyor. Kedi kaçıyor. Lan kedi kaçtı.
İyi ki, iyi ki benim telefon kaçmıyor.
Ee, kaç. İyi ki benim telefonum kaçmıyor. Ananı.
O da kaçmıyor.
Benim telefonum da kaçıyormuş.
Kafamı sıçmış.
Lan kafam şişti. Şimdi başka bir yerde olmasın balak. Hadi tornado olacak, kaçmayı, kaçmayı unutmayın. Eğer Türkiye'deyseniz yine kaçın. Bizi biçeriz yine kaçın çünkü size doğru geliyor.
Şaka yaptım ya.
Kaçmayın kaçmayın.
Elektrik panosu değil mi? Böyle elektrik panosu.
Ben de burada bir delik var. Iy, ıy. Ananı.
Şu en üstteki kafayı yemişti.
İkinci çalışımı.
Ya sen onu açtığın için olmaz mı?
Evet.
Sıçtım ben.
Elim kırıldı.
Kafama sıçtım. Kafama sıçtım.
Lan dur lan artık.
Sıçtım lan kafama sıçtım.
Aa, İnsanlar arabayla kaçmaya başladı.
Ailede de dinlemek istiyorum.
Ee, ne var? Dede ne var?
Alan patlayacak korktum.
Alanı alan patlayacak.
Oradan çağırıyorum.
Ee,
Bir alanı oradan çağırıyorum. En üstteki kafayı yemişti.
bence şu kafayı yemiş. A, e, arkadaşlar bence şu kafayı yemiş bu bina. Çünkü bu binanın üstünde en az bir beş, bir, bir tarafta altı tane, diğer tarafta altı tane, on iki, on iki tane.
Kafamı siktin.
Şunda on iki, şu binada on iki tane var.
Siktin. Kafamı siktin.
on iki tane bu binada.
Kafamı siktin.
Ya da on.
Kafamı sikti.
Bildiğin alt, altı tane yani, yani yalnız on iki siren on iki on iki siren ne alaka?
Kafayı, kafayı yiyeceğim. Telefonla kafayı yiyor. Telefonla kafayı
Anlamadım, on iki siren ne alaka? on iki siren bunda, on iki siren bunda.
Ben telefonu attım da telefonu
Bakın on iki siren bunda, on iki siren bunda.
telefonu
otuz iki Allah.
Benim saat
Arkadaşlar iyi. W W W W W W W W.
Şuraya girelim bari bize.
Ben yolumuza bakıyorum.
Şimdi de Berlin, şimdi Rayko filmde çalıyor.
Ha, şimdi başka bir şey.
Sıçtı.
Şimdi başka bir yerde çalıyor.
Ama sıçtı.
Kafamı kırıldı. Ayaz tasana alayım. Telefon bir kilo mu? Bir milyon kilo mu? Hadi.
Hadi.
Aa, ne kilo?
Killer. Yani rahat.
<laughs> Beni yeter. İniyorum.
YouTube bakalım.
Zaten ben daha kiloluymuşum.
Sen öylesin.
Selam. Senin adın ne? Mahmut.
<laughs>
Mahmut.
Seni arayayım mı?
Arama sakın, video kesilecek. Arama Ayaz.
Allah what the
Polisi mi aradım? Ben indim. Ben indim.
Kafamı sıçtın.
Ambridge. Bakın. Şu.
Ben YouTube bakalım.
Şu. Bagadudu paylo. Bagadudu paylo.
sekiz dakikada çalıyor.
Karda mahsur kaldılar. Bu yüzden hayatta kalmak için bir matkap makinesiyle karda delik açmaya başlar ve ardından aynı buz deliğinin üzerine bir ev inşa eder. Böylece suyu kolayca tahliye edip rahatça yaşayabilir. Daha sonra acıktığında buz deliğinden devasa balıklar yakalamaya başlar ve bu durum arkadaşlarını bile şaşırtır. Beğenir misin?
Ne bakayım. İnşallah bir de çalmasın.
O da öyle gözüküyor.
Oğlum Squid Game mi geliyor?
Hakemler neden maçtan önce sahayı yüksekten kapatıyor biliyor musun? Çok yağmurlu maçlarda hakemler topu yüksekten bırakarak topun zeminde sekmesini kontrol etmektedir. Top kural seviyesinde zıplamazsa zeminde çok su biriktiği, maçın oynanmaz seviyede olduğu anlaşılır ve hakem maçı iptal eder. Ancak hakem devam eder. Hakemler neden
Bak bak, dünyanın en zor çocuğu geliyor. Oğlum niye öyle diyorsun lan çocuğa? Bak şimdi izle. Üç aşağı in. Buraya gel. Efendim abi. Üç aşağı in. Küçük arabayı mı istersin yoksa büyük arabayı mı istersin? Tabii ki küçük arabayı isterim abi. Gördün mü sana? Ama büyük araba varken niye küçük arabayı seçtin? Çünkü o büyük arabayı aldığım gün bu oyun bitecek. Aa,
Ay.
Ronaldo'nun yüzündeki yara izinin nedenini biliyor musun? Real Madrid Deportivo arasında oynanan maçta Ronaldo kafayla gol attı. Tüm herkes çok sevindiğinde Ronaldo yerden kalkamadı. Çünkü defans oyuncusunun kramponu Ronaldo'nun suratına gelmişti. Ronaldo ayağa kalktığında yüzü kanlar içindeydi çünkü kaşının altı patlamıştı. Ronaldo bunu görünce çok üzüldü çünkü yüzünde kalıcı hasar istemiyordu. Ancak bu iz kaldı. Ronaldo'nun yüzü
Bu zengin baba çocuklarına yeni bir havuz aldığı için eski havuzlarına artık ihtiyaçları yoktu ve bu havuza çok garip bir şekilde veda etmek istedi. Çocuklar içindeyken havuzu bir bıçakla kesti ve bir kaydırak gibi kaymalarını söyledi. Bunu yapmak yerine havuzu yoksul birine verebilirdi diyor Sambeyen. Bu zengin
Bu çocuk sahaya atlayarak topu çalıyor ve tribünlere doğru koşuyor. Güvenlik görevlisi peşinden koşmasına rağmen taraftarların yardımı ile çocuk kalabalığın arasında gözden kayboluyor. Sen
Bu sıradan bir duvar değil çünkü içine gizli bir hazine saklanmış.
Arkadaşlar ormana falan
Bu hazineyi buraya koyan insan bilinmiyor. Hazineyi kim bulursa bu hazineyi kazanacak. Dünyanın her köşesinde böyle gizlenmiş şeyler var ve bunlar bir duvar.
Su su. Babaanne su ver su. Su ver. Miyav miyav miyav. Kadın su ver su. Kendi suyumuzu kendimiz dolduruyoruz ya. Eve bak ya. Benim hayvan haklarında şikayet ediyorum kadın. Tabağı alalım getirelim. Hadi su. Su lütfen. Oh su sonunda be. Ya götürün su içelim. İçine ver ver. Oh. Sıcak kaç.
Evet. Tadım içine ne olduğunu merak etmiyorum. İçine ses baktım. Ve tabii ki de oyun için ne? Nintendo Switch. Benim için kamerayı sen tutabilir misin?
Wow.
Ben oynayacağım ben.
Ama çok soğuk. Sen de ya. Şuraya, şuraya koy.
Oyun oynayacağım. Ha.
Uh.
Düştünüz. Öldünüz.
Ya öldürme şunları.
Video da bitmedi.
Vay siz yeni araba alırsınız ha. Ben de eğer bu arabanın tekerini patlatmazsam. Vay sen Enes'e bak.
Arkadaşlar video burada bitmişti. Hadi görüşürüz. Ve sırada benim beynim şişirdi tabii. Görüşürüz.